Sevgilinle aranı bozabilecek Instagram bilgisi. Instagram'da gönderdiğin ama kabul edilmeyen takip isteklerini görmek ister misin? Bunu öğrenmenin çok kolay bir yöntemi var. Bunu yapmak için Instagram'da profilimize giriyoruz. Sağ üstteki menüden hesaplar merkezine giriyoruz. Hesap ayarları bölümünden bilgilerim ve izinlerime tıklıyoruz. Bilgilerim ve izinlerim bölümünden açılan pencerede profil seçim ekranı karşımıza çıkıyor. Burada ilgili profilimizi seçtikten sonra bilgilerimizin nereye aktarılacağını seçmemizi isteyen bir pencere karşımıza çıkıyor. Cihaza aktar seçeneğine tıkladıktan sonra bilgileri özelleştir bölümüne tıklıyoruz. Burada sadece bağlantılar altındaki takipçiler ve takip edilenler tikini aktif hale getiriyoruz. Daha sonra kaydet dediğimizde açılan pencerede dışa aktarımı başlat tuşuna basıyoruz. Dışa aktarımı başlattıktan sonra bilgilerimizin hazırlanması belli bir süre alacak ve daha sonra karşımıza bir indirme ekranı çıkacak. Buradan dosyayı indirdikten sonra Pending Following Request kısmına geliyoruz. Bu bizim daha önceden göndermiş olduğumuz ve yanıtlanmayan takip istekleri. Bu dosyayı açtığımızda bütün takip isteklerini tarih sıralamasıyla birlikte görüyoruz. Bunlara tıkladığımız zaman ilgili takip isteğine gidiyor ve istersek bu takip isteğini geri alabiliriz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve ihtiyacı olan bir arkadaşına göndermeyi unutma.